Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, haftanın son işlem gününde TÜİK beklenen açıklamayı yaptı. Enflasyon rakamları geldi ve bu enflasyon rakamlarını Paramedya.com.tr yayıncısı ve Yeni Çağ'dan benim üstadım sevgili abim Remzi Özdemir'e soracağız. Remzi abi hoş geldiniz ve hemen soruyu soruyorum. Ne diyorsunuz? Merkez Bankası için uykusuz geceler başladı mı?
Merhaba Evren, iyi yayınlar diliyorum. Merkez Bankası'na uykusuz geceler başladı mı başlamadı mı onu kısa bir fıkrayla anlatmak istiyorum. Günün birinde yine bu Arap coğrafyasında bir tane Müslümanın bir Yahudi'ye borcu varmış, Yahudi esnafa, fakat ödemiyormuş. Sürekli adam uykusuz geçiriyormuş, ne yapacağım ne edeceğim. En son gitmiş, konuşmuş, bak Mişon demiş, benim sana borcum var diye, evet işte ben o borcu ödeyemeyeceğim demiş. Artık bugüne kadar ben uykusuz kaldım, şimdi de sen kal demiş. Oh be, rahatladım. Şimdi TÜİK'te üzerinde korkunç bir baskı vardı. Enflasyonu düşük mü gösterecek, yüksek mi gösterecek? 19'una 6 gösterge faizinin altını mı gösterecek, üstünü mü gösterecek dedi ve nihayet 19'un üstünü gösterdi. Merkez Bankası'nı al dedi. Artık ben rahatladım. Bundan sonra uykusuz geceler, uyku sana haram dedi, çıktı. Şimdi Merkez Bankası 23 Eylül'deki toplantısında ben de dahil birçok ekonomist, ekonomi yorumcusu faiz indirimi bekliyordu. Kimisi 0.50'lik bir sembolik indirim, kimisi daha yüksek bekliyordu. Yani yıl sonuna kadar 300 baz puanlık bir faiz indirimini kesin gözüyle bakıyorduk. Ancak TÜİK'in bu pimi çekilmiş bombayı Merkez Bankası'nın kucağına atması bütün dengeleri değiştirdi Evren. Dövizle ilgili yorumları da değiştirdi. Ben dahi bugüne kadar bazı arkadaşlarımız dolarda iyimser, dövizde iyimserdik, iyimser bakıyorduk. Neden iyimser bakıyorduk? İşte turizm gelirine baktık, Türkiye'ye giren kaynağı belli olmayan paralara baktık. Daha birçok faktörler vardı. Ancak Türkiye şu anda 19-25 enflasyonla negatif faizi de geçmiş oldu. Aslında daha önce de geçmişti Evren. Yani stopajı düştüğün zaman, vergiyi düştüğün zaman negatif faizdeydin. Ama şu anda 19 gösterge faizinin çok üzerinde, yani 0.25 deyip küçümsenmemeli. O çok ciddi. Çünkü alternatif enflasyon ölçümü yapan bir başka bir grup var ve ona göre Ağustos ayında fiyatlar %4 arttı Evren. Yani TÜİK o kadar iyimser, iyi marketlerden aldığı fiyata rağmen yine de bu oluyorsa eğer, gerçekten 23 Eylül'e kadar Merkez Bankası'nı senin dediğin gibi uykusuz geceler bekliyor. Merkez Bankası'nın gerçekten işi zor ve bu şartlar altında eğer Merkez Bankası bir çılgınlık yapar, faiz indirimine giderse Evren, işte o zaman hiç kimse dövizi tutamaz Evren. Yani isterse helikopterle Amerika'dan ya da başka ülkelerden para gelsin, yine de dövizi frenleyemez. Çünkü insanlar aptal değil Evren. Benim elimde 100 liram varsa ve ben bunu bankaya götürüyorsam bile bile her ay eridiğine, bu paranın alım gücünün düştüğüne şahit oluyorsam mutlaka kendimi korumak zorundayım Evren. İşte bu koruma içgüdüsü döviz üzerinde ciddi bir itici güç oluşturacaktır Evren.
Peki Remzi abi bir şey soracağım ben. Şimdi diyorsun ki TÜİK üstünden attı, top Merkez Bankası'nda. Merkez Bankası başkanını görevden mi alacaklar? Çünkü 19.25'i görüp adam faiz indirmeyecek tabii haliyle Sayın Kavcıoğlu. Yukarıdan da saraydan da indir diyorlar. Ne olacak abi bu işin sonu?
Şimdi Evren, öncelikle bir cümlene katılmıyorum. Yani topu Merkez Bankası'na atmadı. Bombayı pimini çekip attı. Yani onu top demek çok basit kalır. Gerçekten pimi çekilmiş bir bombayı Merkez Bankası'nın kucağına bıraktı. Şimdi soruna gelince, hani yine bir söz var eskilerin, Allah kimseyi büyük konuştuğu konuda sınamasın diye. Şimdi Merkez Bankası'nın Sayın Başkanı Şahap Bey de bugüne kadar bütün köşe yazılarında Cumhurbaşkanı gibi konuşuyordu. Enflasyonun nedeninin yüksek faiz olduğunu söylüyordu ve faiz indiriminin şart olduğunu söylüyordu. Ancak geldi o koltuğa oturdu, baktı ki öyle değil ve şimdi bir kez daha büyük sınava girecek. Ya bu faizi indirecek ya da saray diyecek ki sen de yapamadın diyecek. Geçmiş Merkez Bankası başkanlarının akıbetine uğrayacak. Şimdi saray geçmişte yaptığı hatayı yapar mı? Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alır mı? Bence bu riske giremez. Çünkü gerçekten çok ciddi bir bozulmaya neden olur. Yani bu defa öyle 3 günde, 5 günde, 3 ayda, 5 günde toparlanamayacak bir felakete neden olur. Çığ felaketi gibi olur. Bu nedenle ben Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alacağını sanmıyorum Cumhurbaşkanı'nın. Ancak şöyle bir beklentim var. Bir sonraki aya beklentileri yayabilirler. Yani diyebilirler ki evet, Ağustos ayında beklenmedik şeyler oldu. İşte enerji, elektrik, doğalgazdaki zamlar etkiledi. Ancak Eylül ayı daha rahat olacak denilir ki hiçbir zaman Türkiye'de Eylül, Ekim ayı enflasyonun düşük olduğu aylar değildir Evren. Yıllarca ben gazeteci olarak, ekonomi gazetecisi olarak hep Ağustos, Temmuz, Ağustos'ta enflasyon eksi geldiğini yazardık, görürdük. Ama şimdi bakıyoruz ki bırak eksiği, tam tersi Merkez Bankası'nın faizinin dahi üstüne çıkıyor. İşte bu nedenle Merkez Bankası'nın elinde tek bir silah kaldı. O da insanları, o da saray da dahil bir ay daha oyalama Evren. Yani bu iş nereye kadar gider? Merkez Bankası'nın Ekim toplantısına kadar gider.
Bu iş nereye kadar? Ekim ayındaki Eylül enflasyonuna kadar gider. Ya TÜİK yeni bir mucize yaratacak, mahalle arasındaki o bakkallardan, çakkallardan uygun fiyatlar alıp enflasyonu yeniden aşağıya çekecek ya da evren sonucu hep beraber göreceğiz. Ancak fiyatların artık düşme olasılığı yok. Dün BOTAŞ elektrik toptancılarına, işte elektrik üreticisi firmalara %15 zam yaptı Evren. Bu ne anlama geliyor? Bu Eylül ayında elektriğe %15 zam beklenildiğini söyleniyor. Yine petrol diğer taraftan, petrol fiyatlarını görüyorsun. Yani Türkiye'nin artık önünde dizginlenemeyen bir süreç var. Mevcut iktidarın artık bunu kontrol edebileceğini sanmıyorum. Bu mevcut kadroyla bu işin gitmeyeceğini, Merkez Bankası da dahil olmak üzere, bakın Merkez Bankası Başkanı geçmişte yazdıkları gibi, biraz önce dedim ya, Allah kimseyi söylediğiyle sınamasın. Şu anda sınıyor ve o sınavdan da kaldı Merkez Bankası Başkanı. Aslında ben öyle bir Merkez Bankası Başkanı olsam istifa ederim. Yani ben bugüne kadar savunduğum bütün tezleri bu koltuğa oturduğumda böyle olmadığını gördüm. Yanılmışım derim ve bırakıp giderim. Ama bunu da yapamıyorlar. Çünkü biliyorsun bu Türkiye'de istifa mekanizması olmadığı için ancak af çıkarsa gidebiliyorsun. Onun için önümüzdeki dönem özellikle döviz için çok kritik bir süreç. Türkiye'nin bundan sonra Demokles'in kılıcı gibi bir kur kılıcı dolaşacak. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hep bu cümleyi kullanıyoruz ama bu kez bugünden sonra gerçekten içten olarak söylüyoruz. Dil alışkanlığı değil. Allah yardımcımız olsun. Zor bir süreç bizi bekliyor Evren.
Amin Remzi abi. Remzi abi, ben de analizi biraz daha farklı bir noktaya götürmek istiyorum. Şimdi bu dediklerine harfiyen katılıyorum. Üretici fiyatlarındaki özellikle çok korkunç bir çıkış var. Birazdan rakamları arz edeceğim. Bu doları bir kere yukarıya doğru çıkartacak, dolar TL'yi. Ama bir noktada şu abi, burada biz bu yayını öğle saatlerinde çekerken saat 15.30'da Cuma günü Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi de bekleniyor. Şimdi o da önemli. Neden 750 binlik bir artış bekleniyor? Burada Amerikan Merkez Bankası'nın salgında bastığı parayı geri çekme hikayesini de unutmamak lazım dolar TL'yi değerlerken ve dışarıdan gelen en büyük etki bu. Eğer Amerika'da iş gücü verileri, bunu izleyicilerimiz takip etsinler bugünkü veriyi. Eğer beklentiye yakın ya da beklentinin üstünde gelirse bu FED'e o parayı geri çekmek için çok daha büyük bir aşk verecek, momentum verecek. Dolayısıyla burada bu neye gidecek? Varlık alımlarının azaltılması süreci daha hızlı bir şekilde bu yıl içinde başlayacak zaten. Daha erken başlayabilir ve akabinde faiz artırımları. O yüzden bizim sadece başımızdaki bela yurt içindeki enflasyon da değil.
Ben hep söylüyorum, her yazımda yazıyorum Yeni Çağ'da abi, Atlantik'ten çok büyük bir dalga geliyor. Ama bu dalgayı görmekten bir haber bir ekonomi yönetimi, ekonomi yönetimi de değil. Ekonomide savruluyoruz abi. Hakikaten haklısın. Allah bu milletin yardımcısı olsun. Hem içeriden hem dışarıdan büyük etki var. Abi üfe rakamını vermek istiyorum ben sana. Üfe rakamını. Yani gözünü seveyim. Yıllık %45.52 artmış. Aylık 2.77. 2020'nin 8. ayında izleyicilerimiz kıyaslasın diye söylüyorum. Geçen yılın 8. ayında 11.53 olan bu üfe şimdi olmuş 45.52 ve dün Merkez Bankası Başkanı çıkmış diyor ki Avrupa'da da 5 katına çıktı, etkilemez. Ya güzel kardeşim dedim, dünkü videomda anlattım detaylı bir şekilde. Senin ekonomin Avrupa ekonomisi gibi bir ölçek ekonomisi mi? Yani mal arzını artırabiliyor musun ki enflasyonun kafasına vuracaksın? Senin ekonomin rekabetçi mi? Senin ekonomin inovasyon yapabiliyor mu? Senin para biriminin gücü nedir? Dolayısıyla bu 45.52'lik enflasyonun, üretici fiyatlarındaki enflasyonun dönüp tüketici fiyatlarına yansımayacağını beklemek, çok özür diliyorum herkesten ama çok büyük bir iktisadi körlüktür. Neden diyeceksiniz abi? Sektörlere göre üretici fiyatları değişimine bakıyorum rapora. Gözlüğümden gözlerim fırlayacak abi. Ana metallerde %100, kok ve rafine petrol ürünlerinde %92, ham petrol ve doğalgaz %82, ağaç ve mantar ürünleri 67, kağıt ve kağıt ürünleri 55, kimyasallar %49. Hocam senin nasıl enflasyonun artmayacak Sayın Kavcıoğlu? Benim canım hocam, enflasyon nasıl artmayacak? Bu nasıl bir öngörüsüzlüktür ve buna bağlı olarak sen faiz indirmekten bahsediyorsun. Dün sinyalini verdin. Ben diyor şunu söyledi Remzi abi. Eğer dedi enflasyon politika faizini aşarsa faiz arttıracak mısınız? Sustu. Abi sarayın her dediğini yapacak. Böyle bir durum var. Dönüyorum TÜFE'ye bakıyorum abi. 19.25 ve burada tek bir şey söyleyeceğim. Rakamları tekrar etmeyeceğim. Gıda ve alkolsüz içecekler %29. AKP'liler abi çiftçiye ananı da al git demişlerdi. Bak adam anasını da, o canım saygı duyduğumuz anasını, eli öpülecek anasını aldı gitti. Bak %29 şimdi fırlamış, fiyat yukarı gitmiş. Bu da resmi rakam. Dediğin gibi o güzel zincir marketlerden alınıyor bu rakamlar. Dolayısıyla abi bu üfeye baktığımda ben zaten dolarda 8.30 demiştim. Ama buraların artık bir dip oluşturmaya başlayacağını, üretici fiyatlarındaki bu gidişin eğer Amerika ile birleşirse, bugün çünkü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi geliyor. Bununla bu iki etki birleşip Dolar TL'yi hemen kısa vadede değil, hala sıcak para girişlerinin etkisi var. Ama yavaş yavaş 9'a doğru yaklaştıracağını, ondan sonrasındaysa enflasyona ve yine Amerikan iş gücü verilerine bakarak karar vereceğimizi ben buradan tüm izleyicilerimize söylemek isterim. Son sözlerini alayım abi. Ne ekleyeceksin bunun üstüne?
Şimdi biraz önce Atlantik'ten bir tsunami demiştin Evren. Bunu da yine bugün hep örneklerle gittik. 2000 yılın başlarındaki o Asya'daki büyük Pasifik depremi vardı ya, Aceh depremi, Aceh depremi.
Evet.
Orada insanlar depremden ölmedi Evren. Orada tsunami'den öldüler ve tsunami'nin geldiğini göre göre hatta o dev dalgaların gelişini seyrettiler ve binlerce insan, on binlerce insan bile bile öldü. İşte şu anda da Türkiye biz seyrediyoruz Evren, yani bir taraftan Atlantik'ten gelen devasa dalgalar, tsunami var ve bizim de baraka gibi sığınaklarımız var. Yani bizi dümdüz edecek o tsunami ve biz tıpkı Aceh'deki gibi sadece seyrediyoruz o tsunami'yi. Bunun için o Atlantik'ten gelen tsunami görüşüne çok katılıyorum. Doğru bir örnek.
Abi çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Saygılar sunuyorum. Bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Sağ ol abi.
Çok teşekkür ederim.